Teşkilatımızın organize etmiş olduğu 2023 Hac programı için pazartesi sabaha Medine'ye geldik. Pazartesi tam gün, salı, çarşamba, perşembe günleri Medine'de kaldık. Peygamber Efendimiz'e misafir olduk. Ona salavat getirdik. Üzerimizdeki selamları onlara ilettik. Bugün sabah inşallah saat 5 gibi bavulları teslim ettik. 8 gibi yola çıktık. Hac gerçekten meşakkattir diyor Peygamberimiz. Bugün bunu kısmen yaşadık. Allah'a hamdolsun. Hayır gördüğümüz şeylerde şer, şer gördüğümüz şeylerde de hayır olabiliyor. Neticesinde güzel bir yolculukla Mekke'ye, kainatın merkezine doğru, kıblemize doğru, yeryüzünde yapılan ilk eve doğru misafirliği için yolculuğumuz başladı. Allah salimen ganimen varmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Allah-u Teala daha nice nice organizasyonlar yapıp buralara gelip Peygamberi ziyaret edip hac, umre organizasyonlarını artıraraktan manevi yolculuğumuzu kıyamet sabahına kadar devam ettirsin. Ben bu vesileyle teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Bizi tercih eden hacı kardeşlerimize de Allah-u Teala mebrur bir hacı olmalarını, hac yapmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.